Savaş bölgesinden tahliyeler dün de devam etti. Vatan toprağına dönenler mutluydu ama kalanlar ve onların yolunu gözleyenler için bu bekleyiş gün geçtikçe zorlaşıyor.
Kavuşanlar,
Gelemeyeceğim zannediyordum sanki.
Kalanlar, Sevdiklerinin yolunu gözleyenler.
Yani buradan çıkış yok.
Savaş Ukrayna'da yaşayan Türklerin de hayatını alt üst etti.
Ağlıyorduk. Ayaklarımız çok acıyordu. Çok soğuktu orada.
Füzelerden, işgalden kaçış sürüyor. Türklerin tahliyesi de.
Feci bir bombardımana tuttu halk. Millet hepsi bodrum katlarında.
Romanya sınırına ulaşabilenler hava yoluyla İstanbul'a geldi. Korkuyla geçen bir haftayı anlattılar.
Bir on beş kişilik kapasitesi olan bir yere bir elli kişi falan doluştuk oraya.
Kendimizi zar zor attık bomba seslerinin arasında. Bir yandan patlamaların ışıklarını da görüyorduk.
Ee, inanın yani Türkiye gibi hiçbir yer yok yani. Şu an gerçekten insan hissediyor yani.
Kiev'den beklenen tren de gelmiş durumda.
Şoför Yüksel Ayna Kiev'den Çernivski tren garına trenle gelen Türk vatandaşlarını karşıladı.
Otobüslere binmek üzere vatandaşlarımız.
Trenden inip otobüse bindiler. Zorlu yolculuğun ardından vatan toprağına bastılar. Dışişleri Bakanlığı şimdiye kadar sekiz binin üzerinde Türk vatandaşının bölgeden tahliye edildiğini açıkladı.
Ne zaman başımıza bir şey düşecek diye bekliyorduk.
Ateş hattından Kırım Türkleri ve Ukraynalılar da kurtarıldı. Katerina Drajavsiv ve beş yaşındaki oğlu gibi.
Ama benim anne orada kaldı, bütün akraba benim Odessa'da. Bu bir büyük felaket.
Çok şükür kavuştuk ya.
Hüzünlü bir konuşmada Tokat'ta yaşandı.
Canım benim.
Fatma Nur Esnemez Ukrayna'da hukuk eğitimi görüyor. Oğulları Burak ve Yusuf da tıp fakültesinde okuyor. Eğitimleri de hayalleri de yarım kaldı.
Bitmiştik. Dedik yani biz artık herhalde tabutumuz gidecek diye düşünmüştük. Ölümüz de olsa, cenazemiz de olsa ailemize ulaştırılacak dedik yani.
Sonunda memlekete döndüler. Mutluluk gözyaşları arasında.
Allah kimsenin başına vermesin. Devletimize zeval vermesin.
Dört yavruma birden kavuştum.
Emine Akın'ın da gözyaşları oğlu için akıyor.
Sığınakta üç gün kaldım. Ee, en son soğuktan öleceğim diye kaçtım. Tekrar eve geldim.
Beş yıldır eşi ve çocuğunu göremeyen İbrahim Akın on beş gün önce Ukrayna'ya gitti. Savaş çıkınca dönemedi.
Her taraf bombalanıyor. Sabaha kadar.
Şu an sığınaktayım. Bütün herkes burada çocuklarla beraber.
Donbas bölgesinde mahsur kalan Akın zor durumda. O anlattıkça annesi ağlıyor.
Kaç gel oğlum kaç gel, seni özlemişim, kaç gel ağlama, ben burada çatlayacağım ha.
Böyle bombalar düşüyor.
Van'ın Erciş ilçesinde yaşayan Gönül Yılmaz'ın aklı yeğeni Özgenç Yılmaz'da. Onlar da günlerini sığınakta geçiriyor. Korkularına bir de koronavirüs eklendi.
Eşim Derya ve kızım Elif şu anda korona hastalığından dolayı karantina almış durumdalar kendilerini.
Irina Novik doğum günü kutlaması için İzmir'e gelmişti. Harkov'a dönemedi.
Annem babam orada kaldı. Onlar için çok üzülüyorum.
Anne babası günlerini sığınakta geçiriyor. Irina o görüntüleri izledikçe ağlıyor.
Gerçekten çok kötü.
Yani durum.